Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'in ikinci cüz'ünden almamız gereken bazı mesajları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ümmeti Muhammed orta yollu bir ümmettir. Aşırılıklardan uzak, sağduyulu, insaflı davranan ve bu yönüyle diğer toplumlara örneklik teşkil edecek bir özelliğe sahiptir. Dolayısıyla ümmeti Muhammed örnekliği ile insanlığın merkezinde olmak ve adeta insanlığa doğru bir ayar vermek için mücadele etmekle mükelleftir. Hakikatin kaynağı sadece Allah'tır. Hiç kimse beşer sıfatıyla hakikatin kaynağı olamaz. Kendini veya düşüncesini hakikatin merkezine koyamaz. Yönelişleriniz, usulleriniz farklı olabilir. Ancak farklılıklarınıza rağmen hayırda yarışıyorsanız, başka bir ifade gerçekten hedefiniz hayır ise, Allah hepinizi bir araya getirecektir. O halde usullerde birleşemeseniz bile hiç olmazsa maksatlarda birleşmeye gayret edin. Ey müminler! Siz şükrünüzle, duanızla, fikrinizle, zikrinizle Allah'ı hatırlayın ki, Allah da rahmetiyle ve inayetiyle sizi hatırlasın. Ey iman edenler! Allah'ın yardımına sabrederek, yani hak için direnerek ve Allah'a yardım ederek mazhar olabilirsiniz. Unutmayınız ki Allah kendisi için mücadele edenleri asla yalnız bırakmaz. Allah yolunda can vermek ölüm değil, ebedi ve müferreh hayatın ta kendisidir. Zahmetsiz, meşakkatsiz bir dünya hayali gerçekçi değildir. Korkuyla, açlıkla, kıtlıkla ve daha nice hallerle imtihan edilirken Allah'a gidiyorum inancıyla sabretmektir önemli olan. Allah'ın gönderdiği açık seçik beyanları insanlardan gizlemek lanete maruz kalmanın sebebidir. Şayet hakikatleri dünyevi bir menfaat uğruna gizliyorsanız, biliniz ki boğazınızdan geçen şey ateşten başkası değildir. Tevbe sözlü değil, fiili bir dönüştür. Dolayısıyla günahlardan vazgeçmeyenlerin sözlü olarak tevbe ettim demelerine itibar edilmez.
Allah'ın varlığını ve kudretini anlamak isterseniz, kainattaki herhangi bir varlığa bakıp tefekkür etmeniz yeterlidir. Aklınızı kullanırsanız mutlaka bulursunuz Rabbinizi. Çok tuhaf insanlar vardır. Öyle ki kendi yaptığı putunu kendisini yaratan Allah kadar seven tipler vardır. Onların bu saçmalıkları cehennemi görünceye kadar devam eder. Ey insanlar! Allah'ı bırakıp peşlerinden gittiğiniz insanlar asla size yar olmazlar. Sizler dünyada onları yalnız bırakmadınız. Ama onlar kıyamet günü sizi yalnız bırakacaklar. Çünkü ne kendilerine ne de size derman olacak halleri yoktur. Ey insanlar! Helal ve temiz olanı yiyin sadece. Şeytana tabi olmayın. O sizin gerçek düşmanınızdır. Onun işi gücü sizi kötülüklere bulaştırmaktır. Hakikate ulaşmaya engel olan en önemli, en önemli husus, biz atalarımızdan böyle gördük anlayışını benimsemektir. Peki ya onların yolu yanlış ise? Şekilden ibaret olan dindarlık insanı iyiliğe ulaştıramaz. Muteber olan işin hakikatidir. Mesela gerçek iyilik şeksiz şüphesiz Allah'a iman etmektir. Muhtaç olanlara yardım etmektir. Allah'a ve topluma karşı sorumluluğu yerine getirmektir. Verilen sözü tutmaktır. Sıkıntı ve zorluklar karşısında sabretmektir. Kısasta hayat vardır. Zira hakkıyla yerine getirilen her kısas aynı türden yeni cinayetleri engeller. Dolayısıyla insanlık kısas sayesinde can bulur. Oruç takvaya götüren en etkili ibadettir. Öyleyse mazeretsiz olarak orucu ihmal etmeyin. Ey insanlar! Sandığınız gibi Rabbiniz size uzak değildir. Ona aracısız bile ulaşabilirsiniz. Yeter ki siz Rabbinizi hayatınıza davet edin. O muhakkak davetinize icabet edecektir. Ey insanlar! Haksız olarak hiç kimsenin malını yemeyin. Özellikle rüşvet vermek suretiyle hak etmediğiniz malları gasp etmeye teşebbüs etmeyin. Fitne öldürmekten daha beterdir. Dolayısıyla yeryüzünde hiçbir fitne, anarşi, entrika ve zorbalık kalmayıncaya kadar mücadeleye devam edin. Bilesiniz ki hak yolundaki mücadeleye son vermek sizin için büyük bir tehlikedir. Öyleyse kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın, görevinizi ihmal etmeyin.
Allah'a giden yolculukta size en çok lazım olacak olan azık takvadır. O halde takvasız yola çıkmayın, hedefinize varamazsınız. Ahireti hesaba katmadan, Ya Rabbi nereden ve nasıl verirsen ver, yeter ki ver dercesine, böyle bir anlayışa sahip olan insanlar gibi olmayın. Siz dünyada da ahirette de sadece güzele ve iyiliğe talip olun. Özü zehir, dili mahir olan tipler var. Onlara karşı uyanık olun. Zira onlar en yaman düşmanlarınız olabilirler. Nitekim bu tipler fırsat buldukları anda ne nesil bırakırlar ne ekin. Çünkü ifsat etmek bu insanların tinetinde vardır. Ey iman edenler! Her kesimin faydasına olacak bir barış ve huzur ortamı oluşturun. Bilesiniz ki barışınızı bozan her türlü adım şeytanın adımıdır. Aman ha, şeytana uymayın. Kendini dünyaya kaptırmış ve süsüne aldanmış olan kafirler, bırakın dalgalarını geçsinler. Hiç üzülmeyin. Kıyamet günü iman edenler üstün olacaklardır. Cennete girmeyi kolay mı sandınız? Sizi sarsacak bazı sıkıntılar ve zorluklardan geçmeden cennete ulaşmak kolay değildir. Ancak endişe etmeyin. Allah'ın nusretine mazhar olmaya en yakın zaman insanın yaşamış olduğu en sıkıntılı anlardır. Dolayısıyla öyle sıkıntılar yaşadığınızda Rabbimin nusreti yakındır deyin ve sevinin, müjdelenin. Her şeyi bilip görmediğiniz için bazı şeyleri hayır, bazı şeyleri de şer olarak görebilirsiniz. Oysa durum sizin zannettiğiniz gibi olmayabilir. Gelişmeleri değerlendirirken acele etmeyin ve Rabbinize güvenin. O ne eylerse güzel eyler. Ey müminler! Aile hayatınızda zulme ve şiddete asla yer yoktur. Hakka, hukuka riayet etmek ve iyilik etmek her daim şiarınız olmalıdır. Evlenirken de, boşanırken de. Özellikle hanımlarınızı maddi ve manevi zorluklara maruz bırakmayın. Bu Allah'ın kırmızı çizgisidir. Bu konuda haddinizi aşmayın.
İnsanlar maneviyatlarını kaybedince özgüvenlerini de kaybederler. Bedenleri kuvvetli olsa da kendilerini zayıf hissederler. Dolayısıyla zafere ulaşamayacaklarını düşünürler. Buna mukabil bedenen zayıfladığı halde manevi olarak diri olanlar az oldukları halde çoğa karşı direnmeye devam edip Allah'ın izniyle galip olurlar. Talut'un kıssası bu gerçeğin bir ifadesidir.